Birazcık ıslak ama bu. Bakalım bu da ıslak mı? Bu da birazcık ıslak. Bakalım bu ıslak mı? Bak bu ıslak değil. Bunu hay bak bu kaya bundan kaya. Çık şuradan kay. Bak bu ıslak değil. Çık yukarıya, ben sana söyleyeceğim. Çık. Hazel. Çıkabildin mi?
Şu kaydıraklara geç.
Bak. Oradan merdivenden yukarı çık. Çık merdivenden. Çık. Tamam ben gelip çıkartayım seni, bekle. Geliyorum Hazel. Bir, iki, üç, dört, beş. Gel. Gel. Ay burada ne güzel bir ev varmış böyle. Gel. Gel çıkalım hadi, ben çıkartayım seni. Çık. Korkma, çık bir, bir merdiven. İki mer aferin. İki merdiven. Çık çık. Ben tutayım seni, gel. Tamam ben yukarı çık. Tamam gel çık, çıkartayım o zaman. Çık. Bak burada ev var. Güzel mi? Diğerinden kay. Bak şu diğerinin ıslak değil. Güzel mi Hazel? Oradan kayabilirsin, kay. Kay oradan, kay Hazel. Hazel. Oradan değil, hayır. Oradan kay. Oradan kay anneciğim. Kay kay. Tamam bekliyorum seni, kay. Hazel. Kaydın mı? Hazel kaydın mı? Hazır mısın Hazel? Bir daha kaymak ister misin? Ha? Ay bak orada ne güzel çöp kutusu varmış Hazel. Bak orada kedi var. Kediye gidelim bak. Bak oyuncak kedi. Gel. Gel gidelim ona, gel. Koş. Oy oy oy. Gargamel'in kedisi. Eyvah, gördün mü Hazel bak. Kedicik. Gargamel. Hadi bin. Kedinin üzerine çık hadi. Otur üstüne hadi. Çık üzerine otur.
Güzel mi? Aa, çok güzelmiş. Gel bir de başka oyuncaklara bakalım gel. Evet, burada da mantardan masa var. Bak inek var orada. Mö. Merhaba inek. Nasılsın? Acıktın mı? Sana ot verelim mi? Tamam gel verelim sana ot. Evet, şimdi ineğe ot vereceğiz. Sen ver hadi. <laughs> Şimdi üstüne, Hazel üstüne oturabilirsin. Bak oturak şeklinde zaten. Merhaba, gel başka bir şeye bakalım ne var gel. Burada da eşek var sanırım gel. Koş koş. Koş. Eşek kardeş. Eşek kardeş. Aa bak. Yok, keçi mi acaba? Keçi. Sen de mi acıktın? Hazel bu da ot istiyormuş. Diyor ki ben ot istiyorum. Ben ot istiyorum. Hadi eşek kardeş sen de istersin. Aferin sana. Mutlu oldu mu? Evet, çok güzel. Gel bakalım başka ne var? Merhaba. Gel bakalım başka ne var? Gel. Koş bakalım koş. Çıkmak istiyor musun üstüne anneciğim? Arı herhalde bu. Çık bakalım. Çık. Aferin sana Hazel. Hı. Sıkı tutun. Aferin. Başka şeylere bakalım mı Hazel? Böyle kocaman bir park. Bakalım mı? Tamam gidelim istersen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok benim kardeşime benziyor.
Benziyor mu? <laughs> Bak orada köpek varmış. Hii, Gel gidelim.
Orada var sepet. Sepet var mı?
Çık bakalım hadi.
Var.
Ben de çıkmak istiyorum buradan. Ben de evimize, biz evimize gidiyoruz değil mi Hazel? Ben evime gidiyorum. Evime gidiyorum ben.
Hadi ben burada.
Ben çıkamadım evime. Hadi gel evimize çıkalım. Tutun tutun. Tutun böyle.
Ben tuttum ben.
Tamam çık.
Ben tuttum.
Hadi çık bakalım. Hadi.
Tuttum ben.
Hadi tutayım seni. Gel çık bir daha. Çık. Bir ayak. Korkuyor musun? Buraya çıkalım o zaman. Buraya çık. Bak burası daha küçük. Buraya çık istersen. Hadi evine evine mi gidiyorsun komşu?
Evet.
Hmm, çok güzel. Ben de buradan çıkayım. Hey merhaba. Merhaba komşu.
Araba.
Başka bir yere gidelim mi anneciğim? Güneş de çok güzel bir şekilde. Ev mi orası? Komşu merhaba.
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 Bir saniye ben aşağı ineyim, şuradan çekeceğim seni. Hazel. Merhaba, neredesin Hazel?
Uçuyor.
Yaşasın, gel.
Şöyle.
Gel, bekliyorum. Bir, iki, üç. Aferin. Başka bir yere gidelim mi?
Bak bu ne? Bak araba.
Evet, araba.
Araba. Sen de gel. Sen de gel.
Başka şuradaki bak, şurada bir tane daha park var. Oraya gidelim mi? Gel. Bak gel. Gel göster.
Ben bu buraya gitmek istiyorum.
Bak orada bir tane daha var bak. Hem de büyük güzel park var. Bak gel. Bak gel göstereyim sana gel.
Başka.
Ne?
Gidin
Bak şurada bak, gel göstereyim gel. Bak. Bak. Gördün mü, orada da park var. Gidelim hadi koş. Bekle gidelim hadi Hazel.
Koş parka, koş koş koş. Evet. Çok güzel, sanki zeytin ağacına benziyor. Hazel, orada ördekler var. Koş ördeklere gidelim bak. Koş. Koş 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 koş. Evet, ördekler var. Bir sürü hindiler var. Gel. Gel bakalım, gel böyle böyle gel. Bak gel. Bak burada ne var, gel. Hep senin istediğin olacak illa. Bak ördekler var ama. Bakamadık ördeklere Hazel. Diyorlar ki bize yemek verin. Gidelim onlara yemek verelim hadi. <gasps> Bak mama verdi onlara. Gel biz de mama verelim onlara gel. Gel. Yavaş dikkat et. Koş. Koş ördeklere gidelim koş. Burası satranç yeri herhalde. Tavuklara gidelim mi? Bak tavuklar. Bak oradalar. Ama ben onlara... Hadi al onlara ot, ot atalım onlara. Gel yesinler. Yesinler ot. Şirinler, şirinler de orada. İnanmıyorum. Bak. <gasps> Gidin buradan çirkinler.
Ne bunlar?
Hindi herhalde değil mi? Ne kadar da korkunçlar.
Bak yuvalarına evine gidiyorlar.
Yuvalarına giriyorlar herhalde. Sen de yuvana gir hadi. Gir yuvana. Yuvanıza girin.
Çok güzel buraya.
Evet.
He?
Gerçekten çok güzel.
Gel bak burada ne var.
<gasps> Ne var orada? Ay küçük civciv, Allah'ım ne kadar şekerler. Çok tatlılar. <gasps> Evet onlar çok küçük ama korkuyorlar dışarıya çıkmaya Hazel. Burada ne var?
Hazır geliyorlar hazır.
Ay git buradan. Gidin buradan hindiler.
Diğer küçükler niye çıkmıyor acaba yuvadan?
Bak geliyorlar Hazel. Hazel geliyorlar.
<laughs>
Koş koş Hazel koş.
Bayağı iyi çalışmış ama belediye buraya. Güzel yapmış. Aha böyle bir mekanımız olacak. Sabah akşam Hazel'i salardık.
Gel atalım ona gel. Ver atayım. Buradan at buradan.
<laughs> Korktu Hazel.
Yapma, ellerin kirleniyor. At.
Şu küçüklere bakalım. Onlar yuvada korkuyorlarmış Hazel. Hazel yuvada korkuyorlarmış biliyor musun? Ay gel. <laughs>
Bak bağırıyor Hazel, bağırıyor koş.
Bağırıyor. Ne oldu onlara bak. <gasps> No. Ay inan. Bir şey attık diye herhalde gelmek istedi.
Ne oldu bunlar Hazel?
Ne kadar büyükler. Tavuk var orada. Bak tavuğu gördü oraya. <laughs> Onu... Ay. Bir şey atalım onlara. Bir şey istiyorlar herhalde.
Mama mı? Mama ya.
Merhaba.
Ne oldu bunlar Hazel?
Ay bunlar ne garip bir ördek.
Kafaları bile biraz var.
Çok farklı evet. Bak bakalım şu arkadaki parkta ne var. Gel. <laughs> Ay çok komik. Hazel bak bu burada yalnız kalmış. Bunu terk etmişler Hazel. Aralarına almıyorlarmış.
Hı hı.
Bu farklı ama onlardan. Onlar çok büyük. Korkuyor herhalde onlar. Bak.
Hazel söyle ne oldu de.
Ne oldu sana? Niye burada yatıyorsun? Hasta mı oldun sen?
Diyor.
Bak yüzüyor.
Oraya gitmek istiyor ama almıyorlar ki onu.
Bak gulu gulu yapıyor Hazel. Gel gulu gulu yapıyor. Bak bakalım gel.
Aa evet.
Gel. Hazel gel. Hazel bak gulu gulu yapıyor.
Sen denize mi girdin?
Beni bu yapmıyor.
Hazel bak istersen Hazel.
Beni diyemiyor.
Ne güzel bir yer yapmışlar ama.
Bak geldi Hazel. Geliyorlar Hazel, geliyorlar.
<gasps> Çok, aa, hepsi geliyor arkadaşlarının yanına. Niye bizi takip ediyor bunlar?
Satan, satan, satan mı?
Saçını mı toplayayım? Babası telefonu çeker misiniz? Şöyle çek. Beni tut, beni çek. Tamam, saçını toplayayım. Biz de bugün Hazel'le parka geldik. Ördeklere geldik. Hindiler var. Hindiler yüzmeyi bilmiyor ama onlar yüzmeyi bilmiyor. Bak korkuyorlar suya girmeye. Ama bak onlar kafasını sok sokuyor bak. Nasıl seviyorlar suyu da baksana.
Ha, boğacak ağzını.
Evet. Hii. Aynı senin gibi.
Gel Hazel.
Hazel bak şirinler var orada. Gel. Gel bakalım ne yapıyor orada. Sen burada yalnız mı kaldın? Şirinler. Niye burada ağlıyorsun? Beni burada yalnız bıraktılar. Çok üzülüyorum. Hazel. Senin kolunu kim ısırdı? Ne oldu sana? Hazel kolunu ısırmışlar, korkuyor. Çok üzülüyor. Kolum yok. Kolumu aldılar diyor.
Bak kolu yok Hazel.
Bak.
Popo oldu.
Kolu, kolunu almışlar. Çok üzülüyor. Üzülme üzülme. Tamam mı? Senin kolunu yapacaklar. Bakalım onda ne var? Gel bakalım o seviniyor. Koş. Koş bakalım o mutlu mu? Koş.
<laughs> Elini çekildi. <laughs>
Sever böyle yerler. Ya bak bu gülümsüyor çünkü hediyesi varmış.
Acaba kutuda ne var Hazel?
Kutuda ne var? Aa, alınıyor.
Ha. Koy koy koy.
Elektrik. <laughs> Bakalım o ne yapıyor?
Bakalım onda ne var?
Onun uykusu gelmiş herhalde. Uykucu Şirin.
Köpek uyuyor Hazel.
Evet, köpek de uyuyor. Bakalım uykucu Şirin ne yapıyormuş?
Bak, bak, ne oldu?
Uykusu gelmiş bak. Böyle ağzını açmış. <gasps> Yastığını da eline almış. Senin uykun mu geldi? Senin yatağın yok mu? Bu senin yastığın mı? Uykusu gelmiş.
Hı?
Bak gözlerinin yarısını kapamış.
Ne yapalım? Ha, yıka. Tutayım ben seni.
<laughs>
Tamam. Kapat. Kapat.
Kapanmıyor.
Bak, baba.
Sallayayım mı seni?
Keloğlan var. Hazel, videoyu kapatıyorum. Bay bay yapsana. Bay bay yap Hazel.